Şemuz nerede mi?
Lejyoner Şemuz yayın aç dedi, yayın açtım Şemuz için.
Fanta getirdik bak iyi. Hava karardı abi, evi göremiyor. Ay!
Ha,
Oğlum arkadan <laughs> şey izliyorum. Mertcan Bahav var ya.
ha,
Onu izliyordum ya. O da bir mi dedin kirve?
evet.
Ya sen ciddi olamazsın ya. Gittin harbi aldın mı yani bu ismi? Utanmadan bir de.
Harbi aldım. Klana istek attım. Kabul et.
Evet. Kimlerle konuşuyorsa artık Barış'la.
Dur benim Musa Demir'i alayım. Obez Sensei'yi de aldım. Ay,
Barış'la konuşuyor.
link atmama gerek yok lan, şimdi gel.
Şöyle klan şeyine de gülücümü koyayım diyeceğim de koyamıyorum kanka ya.
Müsait olmadığım
İyi lan kahpe, sen ne yapıyorsun? Ee, Bir Musa kaldı değil mi bizim almadığımız?
Evet.
Onu da hallederiz böyle ya.
Ay buradaki.
Hmm, bakayım. Dur. Şunu şöyle alsam. Evet beyler.
Klan, klan notlarına baksana.
Abi korkuyorum bakmaya. Gene bir boklar yediniz değil mi? Ya nereden geliyor bu ipnelikler aklına senin?
Kanka ben çok iyimli bir insanım.
Dur geliyorum ben hemen.
Tam bu. Musa'yı aldık. Obez Sensei'yi aldık.
Uzak şehir var burada. Uzak şehir var burada.
İzleyecek misin?
İstiyorum da.
İzle.
Geliyorum hemen ben ters.
User disconnected from your channel.
Telefonla ne işin var?
O ne be?
Ne geldim şimdi. Can nerede?
Alsana Melisa.
Şimdi buradan
Kocam nerede? Neyse ya, kocam orada başkalarıyla konuşuyordu. Hangisi?
şunu şöyle yapacağız. Chat. Özlediniz mi? Oğlum ben bunun I D'sini ne koydum ya? Şey şifreyi. Sağ aleykümselam Şemuz'um, hoş geldin. Yayını beğen. Şemuz canlı
Bak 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 bak. Barış'la Burak'a bak.
canlı yayın açtık, şey yapıyoruz ya.
Atmazsam sizi lobiden. Görürsün. Adam yerine koymuyorlar. Görüyorsunuz bak.
Ben bunu
Ölerseniz görürüm.
Chat, ben bu hesabın şifresini ne koymuş olabilirim ya? Oğlum, hmm.
Bu hangi hesaptı? O Wolfteam'den çıkmadık mı biz?
Hem de nasıl var ya üf böyle. Çok güzel giyinirsin.
Şuna girer mi? Yok dur, yanlış yaptık. Şunu kısacağız. Bir... Ha, tamam, buna da girdi. Bu hangi hesaptı? Ya var bende mil- milyon tane hesabım var da hatırlamıyorum ki. Bak bu T Köylü Vol bir. Ha, bu klan başkan hesabı o zaman. Aynen. Bak bu var. Bu var. Bunlar var. Bunlar satılık isimler işte. Attığı kafadaymış bu ama.
Ay köfte demiş şunu.
Bunlar var. Ama benim tek aşkım, yani tek bir gerçeğim var. O da burada. Ben bunun şifresini ne koydum ya?
Barış bırak abi. Mela sıkanlar var orada.
Chat, o ismin bendeki önemi şu.
Bir şey demedi aşkım. Evet gitti. Vallahi.
İstediğim size de. Excalibur turnuva. Bunlar bak. Bunlar turnuvadaki oynadığım zamanlar Wolf Team'de. Bak ondan sonra şu isme geçtim.
Mela vurdun mu oradaki adamı?
Ha bak. Sonra bu isimde takıldım biraz. Ondan sonra işte öyle öyle gitti.
Ben de gördüm.
En son işte bugün adımı soyadımı düşürdük. Ama ben ona şifre şeyini ne yaparım ki ya? Oğlum ben gittim onun şeyini ne yaptım? Harbi hiç bilmiyorum ki.
Şimdi gemide mi öldü?
Onun ben I D'si o. Ama şifresine.
O adamda D P vardı.
Kendime attığım mesajlara bakıyorum. Oradan da silmişim.
Ya şaka mı? E silgiyi veren mi?
Oğlum ben buna niye girdim ya?
Şaka şaka. Kocama
Ben niye buna girdim? Çık bundan. Çık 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 çık. Sonra seride oda bulamıyoruz.
Burak abim benimle bile oynamıyor.
Chat.
Barış çok var ya aklıma
Video at bana. Furkan video at. Ne videosu lan Şeymuz?
şeytandan bulmak gelmiyor. Şu an ona bakıyorum da.
Üç tane hesabım var. İki tane turnuvada oynadığım isimler var.
Öleceğim.
Alo, ne yapıyorsunuz lan?
Ne geliyor?
Ölüler grubu.
Maç izliyorum ben.
Ne izliyorsun?
Maç.
Ne maçı?
Beşiktaş maçı.
Hanımefendi. Bak seni arabadan atarım ha.
Azıcık seri takılalım. Parmağı al. Parmağı kullanmayacağız ama dursun.
Gidelim mi?
Hı, şöyle seride birazcık oynatalım. Onun avradını. Oğlum senin hesap G H'de takılıyor.
Evet. Ben de buradan çıkışta seni takip edeceğim.
Evet.
Lan!
Ben kestim ya orada. Akıl var, mantık var. Kaizen kim var?
Güzel bir map.
Aşkım sen utanmıyorsun.
Hangi hesapları düşürsek?
Three, two, one.
Allah. Allah.
Aşktan yana gülmedim. Kırılsın ben ölmedim. Ne yapayım mesela? Oğlum bak. Lavuk lavuk oyun oynuyor. Oğlum benim
Aşkım neredesin?
ne kullanmışlar ki bitmiş sonuç baksana.
Allah. Aşkım adamlar şuradalar. Allah kahretsin.
Hop, geldi bak bir tane quick. Oğlum hiç kaçırmıyor lan millet.
Dur şimdi şey var.
Millet seri bir oyuncu oluyor. T V'de kör oluyor. Kafayı yemebilsem tamam. Baksana Murat'ın gelişi. Aşktan yana gülmedim. Oğlum sen ne yapıyorsun? Nerede lan bu? Millet oyun bozarak oyun oynuyor.
üç yüz yedi
Ben şimdi buradan geldim ya, direkt bir kill bir mermi atacak, izle.
Bay bay.
Yani şöyle vursak. Bunu şöyle vursak.
Efendim Burak Bey?
Yani. Şöyle baksana yedi sekiz seri atıyoruz ya. Hı. Kimse hiç hile atmıyor lan, ne güzel de. Maşallah. Allah rızası için. Nereden biliyorsun orada olduğumu? Bak.
yirmi altı beyefendi.
Bak. Ya aslan kardeşim.
Teşekkür ederim. yirmi altı
Bu yüzden Wolfteam oynamayacaksın abi.
Ben şaka
Üç kişi gidersek olacağı bu.
Sevgililikler. Ben şaka. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Ne anladım ben şimdi bu işten? Ee, evet. Ee, bu kadar mıydı yani oynayacağımız? Kimler var? Apo var. Bu Circle'ın galiba.
Aha bak. Barış balkondaki barda mı yok?
Hmm, şuraya bak. Acemi. Hmm.
Aşkım.
Oğlum bu nasıl bir oyun olmuş oğlum? Şuraya bak. Seride o da yok. Evet Furkan. Chat ya nasıl yapalım? Çıkıyorum ya. Sıkıldım Wolfteam Wolfteam. Nereye kadar? Akşam G V atarken yayın açarım.
Aynen öyle.